Tekrar merhaba. Geçen sefer savaş endişesi, işte bu jeopolitik gerilimler ve tarihten alınacak dersler üzerine konuşmuştuk.
Evet, Ukrayna'dan Tayvan'a uzanan o gerilim hattını ele almıştık.
Bugün de Doktor Osman Gazi Kandemir'in Independent Türkçe'deki analizinin ikinci bölümüne, yani işin daha derinine, yeni bir dünya savaşını mümkün kılabilecek o yapısal faktörlere bakıyoruz.
Yani görünürdeki krizlerin arkasındaki temel dinamikler, değil mi?
Aynen öyle. Teknoloji, iklim, zayıflayan kurumlar, ekonomi ve toplum direnci. İşte Kandemir'in çalışması ışığında sizin için bu karmaşık dinamikleri biraz daha açmaya çalışacağız.
Gerçekten de bu faktörleri anlamak bugünkü küresel tabloyu okumak için çok kritik. O zaman hemen ilk faktörle başlayalım. Teknoloji. Analiz diyor ki savaş artık tanklardan çok terabaytlarla ilgili. Bu siber tehditler tam olarak ne demek oluyor?
Enerji santralleri, bankacılık sistemleri, hatta hava trafiği kontrolü yani kritik altyapıların hepsi siber saldırıların hedefi olabilir.
Daha önce örneklerini gördük mü bunun?
Olmaz mı? Estonya'da, ABD'de büyük çaplı saldırılar yaşandı. En büyük risklerden biri de hani saldırganın kim olduğunu net belirleyememek, bu da misillemeyi zorlaştırıyor ve gerilimi tırmandırabiliyor kolayca.
Anladım. Yani savaş alanı bir nevi görünmezleşiyor. Peki ya yapay zeka, otonom silahlar, orada işler daha da mı karışık? Bir algoritma savaşı tetikleyebilir mi mesela?
İşte bu şu an en çok kafa yorulan konulardan biri. ABD, Çin, İsrail gibi ülkeler otonom sistemlere, yani kendi kendine karar veren silahlara büyük yatırım yapıyor.
Avantajı ne peki? Hız mı?
Evet, karar alma süreçlerini inanılmaz hızlandırıyor. Ama madalyonun diğer yüzü var. İnsan kontrolü azalıyor, sorumluluk dağılıyor. Yani potansiyel bir hata, bir yanlış anlama ya da dışarıdan bir manipülasyonla savaş başlatma eşiği düşebiliyor. Çok riskli gerçekten. Bir de uzay boyutu var sanırım bu teknoloji meselesinin.
Kesinlikle. Uydu ağları, GPS, hem sivil hayatımız hem de ordular için artık hayati önemde. Çin'in, ABD'nin, Hindistan'ın yaptığı uydu savar testleri var.
AST testleri denenler değil mi? Aynen. Bu testler gösteriyor ki rekabet artık yörüngeye taşındı. Yani olası bir büyük savaşta ilk hedef uzaydaki bu sistemler olabilir. Teknolojinin bu hızı baş döndürücü ama bir yandan da daha yavaş ilerleyen fakat belki daha derinden etkileyen bir faktör var: İklim krizi. Analiz diyor ki bu artık sadece çevre sorunu değil, aynı zamanda bir güvenlik meselesi.
Tam olarak öyle. Hatta ekolojik nedenli savaşlar kavramı giderek daha fazla kullanılıyor. Mesela su kıtlığı. Nil Havzası'nı düşünün, Fırat Dicle'yi, Indus'u. Buralardaki gerilimler suyla doğrudan bağlantılı.
Gıda da var tabii.
Elbette.
Tarımsal verimliliğin düşmesi, gıda krizleri, Arap Baharı'nı tetikleyen kıvılcımlardan birinin gıda fiyatlarındaki artış olduğunu unutmayalım. Bunlar çok ciddi istikrarsızlık kaynakları.
Bir de işin göç boyutu var. BM'nin 2050'ye kadar 200 milyondan fazla iklim göçmeni olabileceği yönünde bir öngörüsü var. Bu kitlesel hareketlilik ne gibi güvenlik riskleri taşıyor? Bu çok katmanlı bir sorun. Avrupa'da göç karşıtlığını tetikliyor. ABD-Meksika sınırındaki gerilimi daha da artırıyor. Bangladeş, Hindistan gibi zaten yoğun nüfuslu bölgelerde kaynaklar üzerinde inanılmaz bir baskı yaratıyor. Devletlerin bu yükü taşıma kapasitesi zorlanıyor ve yaşanabilir alanlar için yeni çatışma potansiyelleri doğuyor.
Peki, tüm bu teknolojik ve çevresel baskılar artarken normalde düzeni sağlaması beklenen BM, NATO gibi küresel kurumlar neden bu kadar etkisiz kalıyor?
Analizin de altını çizdiği gibi temel mesele büyük güç rekabeti ve çıkar çatışmaları. Bu durum kurumları adeta felç ediyor. Bakın BM Güvenlik Konseyi'ne. Ukrayna'da, Gazze'de vetolar yüzünden adım atılamıyor.
NATO içinde de görüş ayrılıkları var sanırım.
Var tabii. Stratejik konularda farklılıklar olabiliyor. AB'nin ortak bir dış politika geliştirmekte zorlanması da bir başka örnek. Yani kurumlar çözüm üretmek yerine sanki biraz kenardan izliyor gibi kalıyorlar.
Bu da galiba küresel sorunlara küresel çözümler yerine her ülkenin kendi başının çaresine bakmasına yol açıyor.
Maalesef öyle bir eğilim var. Pandemide bunu çok net gördük. İklim kriziyle mücadelede de görüyoruz. Ulusal çıkarlar küresel işbirliğinin önüne geçebiliyor. Bu koordinasyon eksikliği ve kurumların zayıflığı da çatışmaların önlenmesini zorlaştırıyor, hatta revizyonist dediğimiz statükoyu değiştirmek isteyen güçlere alan açıyor.
Anlıyorum. Bir diğer ilginç nokta da ekonomiyle ilgili. Hani bir zamanlar ekonomik bağlar arttıkça savaş ihtimali azalır denirdi ya, analiz bu düşüncenin de zayıfladığını söylüyor. Neden?
Çünkü bu ekonomik bağların kendisi artık stratejik bir silaha dönüştü. Silahlaştırılmış karşılıklı bağımlılık diyorlar buna.
Mesela?
Mesela Çin'in nadir toprak elementleri üzerindeki kontrolü ya da ABD'nin Çin'e yönelik teknoloji kısıtlamaları. Rusya'nın enerjiyi bir koz olarak kullanma çabaları. Özellikle asimetrik bağımlılıklar çok tehlikeli. Yani bir tarafın diğerine çok daha fazla bağımlı olduğu durumlar. Bu baskı kurmak için kullanılabiliyor.
ABD ile Çin arasındaki o ayrışma, decoupling tartışmaları da bunun bir göstergesi o zaman. Yani küresel ekonomi daha mı bloklara ayrılıyor?
Evet, o tamamen entegre yapıdan ziyade daha çok rakip ekonomik bloklara doğru bir kayış gözlemleniyor.
Ticaret artık sadece mal alışverişi değil, aynı zamanda bir çıkar çatışması alanı. Bir de tabii ülkelerin kendi içindeki ekonomik sıkıntılar var. Orta sınıfın zorlanması, artan eşitsizlik, kutuplaşma. Bunlar da dış politikada daha sert, daha milliyetçi tutumları körükleyebiliyor. Yani ekonomi barışın garantisi olmaktan çıkıp stratejik mücadelenin bir zemini haline geliyor.
Peki tüm bu riskler karşısında teknoloji, iklim, kurumlar, ekonomi, toplumlar ne durumda? Yani barışı savunacak, talep edecek bir irade, bir direnç var mı? Analizin işaret ettiği önemli bir nokta var. Pandemi, ekonomik krizler gibi üst üste gelen sarsıntılar sonrası toplumlarda genel bir yorgunluk, bir tükenmişlik hali var gibi. Tabii ki kimse savaş istemiyor, barış arzusu var. Ama bu yorgunluk hali otoriterleşmeye, hak ve özgürlüklerin kısıtlanmasına karşı gösterilen direnci düşürebiliyor. Yani istikrar arayışı bazen sorgulamayı ikinci plana itebiliyor. Bir de işin algı tarafı var. Bilişsel savaş deniyor bunu. Dezenformasyon, propaganda. Bu da mı denklemin bir parçası?
Hem de nasıl? Çok önemli bir parçası. Devletlerin desteklediği medya kuruluşları, sosyal medya üzerinden yürütülen manipülasyon kampanyaları. Bunlar insanların olayları nasıl algıladığını, kime düşman, kime dost diyeceğini doğrudan şekillendiriyor.
Rusya'nın Ukrayna anlatısı ya da Çin'in Tayvan söylemi gibi mi?
Aynen öyle. Bu tür kampanyalar ortak bir gerçeklik zemini üzerinde buluşmayı, dolayısıyla barış için ortak bir dil geliştirmeyi çok zorlaştırıyor. Üstelik bu alanda sadece devletler yok. İşte Wagner gibi paralı asker grupları, çeşitli hacker kolektifleri, hatta büyük teknoloji şirketleri bile bu denklemin bir parçası haline geldi.
Anlıyorum. Yani Doktor Kandemir'in analizi bize gösteriyor ki yeni bir savaş riski sadece orduların ya da füzelerin değil, aynı zamanda klavyelerin, iklim değişikliğinin, zayıflayan uluslararası kurumların, ekonomik bağımlılıkların ve hatta zihnimizdeki algıların karmaşık bir kesişiminde yatıyor. Belki de savaşın doğası da değişiyor.
Kesinlikle. Belki de artık 1914'teki gibi, 1939'daki gibi net bir başlangıç anı beklememeliyiz. İçinde yaşadığımız bu dönemi belki de sürekli devam eden düşük yoğunluklu bir sistemik yıpratma savaşı olarak görmek daha doğru olabilir. Yani savaşın tanımını bile yeniden düşünmemiz gerekebilir. Analiz tam da bu noktada sizi, dinleyicilerimizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Eğer bir savaş patlak verirse, dünya buraya nasıl geldiğini fark edebilecek mi? Yoksa savaş çoktan başlamış olacak da kimse henüz adını mı koymamış olacak? Tarihin uyarısı bu konuda çok açık aslında. Tehlikeyi yeterince erken fark etmezseniz onu kaçınılmaz kılabilirsiniz. Bu analiz de bir nevi bu uyanıklık çağrısı niteliğinde.
Evet, bu derinlemesine inceleme gerçekten düşündürücü.
Belki bir sonraki sohbetimizde barışın nasıl inşa edilebileceğine dair çözüm önerilerini, olasılıkları konuşuruz. Ama şimdilik sanırım bu karmaşık risk haritasını doğru okumak ve anlamak en önemli adım.